Buraya bir tane daha alalım.
Evet çocuklar, niye konuşmuyorsunuz? Ben geldiğimde sustunuz mu yoksa?
Poz veriyoruz.
Ben çıkarım. Yok, siz konuşun. Ben tabii çekeceğim.
Sen gelince
Sayın Müdürüm, Altay Bey'den bir CD alalım örnek kendimize. Rica
Evet, CD verin bize. Verirseniz memnun oluruz.
Siz konuyu okul müdürü Sayın Ali Aydemir'e iletin. O bana alo der, ben de ona göre hazırlarım. Oldu mu Sayın Müdürüm?
Tamam müdürüm.
evet. Buyurun.
Evet. Görüyorsunuz ki çocuklar size devletin bütün kurumlarında, şimdi Sayın Kaymakamıma da biz öğrencilerimiz gitti.
Evet.
Garnizon komutanlarımıza, belediye başkanlarımıza, hepsi sizi koltuklarına oturtuyorlar. Yani geleceğin gençleri olduğunuzu, gelecekte bu ülkeyi yöneteceğinizi gösteriyorlar, sizlere öğretiyorlar. Siz de bu ülkeye, bu vatana hayırlı birer insan olarak yetişme gayreti içerisinde olacaksınız. İnşallah sizleri böyle göreceğiz, ömrümüz vefa ederse. Değil mi müdürüm?
Geldik gidiyoruz biz. Giderken hemen arkamızdan yerimizi dolduracaklar.
Evet. Evet. İnşallah.
Bazen sıkıcı geliyordur belki sizlere söylediklerimiz ama anne, baba, öğretmen, çevredekiler ama gerçek bu yani.
Evet.
Bu ülkenin dinamiği sizlersiniz çocuklar, her şeyi siz yapacaksınız. Bir yandan da göz bebeğimizsiniz. Kızıyoruz bazen ama.
Dünyada çocuklarına güvenen tek lider, devletimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'tür. Ve bugün bütün dünya ülkeleri bizi gelip, bizi örnek alıp, bizim ülkemize gelip çocuk bayramlarını kutluyorlar. Bu da bizim için çok büyük bir övünç kaynağı. Hiçbir devlet lideri çocuklarına böylesine güzel bir bayram hediye etmemiş. Öyleyse biz de geçmişteki atalarımızın, büyüklerimizin yolunda ilerleme gayreti içerisinde olacağız. Ve bu ülkeye her zaman bu ülkenin bayrağını dalgalandıran, birlik ve beraberliğini muhafaza eden, toprak bütünlüğünü sağlayan, medeniyette ve ilimde dünya lideri olan bir ülke yaratma ya da devam ettirme çabasında olacaksınız inşallah. Müdürüm, bunları sizden bekliyoruz.
Evet. Biz de geleceğimizin çocuklarından bekliyoruz.